Saat on arkadaşlar. Vapur Kınalıada'ya, iskeleye yanaştı. yirmi altı Mart. Ada sakin, sessiz. Hava çok güzel, güneşli. Yakıyor. Gene de aldanmamak lazım. Evet, güm diye çarpacağız. Wow. Evet. Oo. Güzel yanaştı giderken. Evet. Adada boş. üç beş kişi var. Burada iki tanesi güvenlikçi. Kınalıada'ya toplasanız on kişi iniyor. Evet, vapur açıldı. Nasıl yanaşmaya? Çok kötü bir yanaşma. What? Saat on adaya geldik, Kınalıada'ya. Hava harika. Artık bahara hoş geldin dedik. Kışa veda ettik. Tanıdık Akbar'ı da gördük. Nasılsınız Miran Akbar'ım? Hayırlı yazlar olsun, hayırlı sezonlar. Siz de sağ olun, eksik olmayın. Çok değerli bir, evet, adaya inen sayısı toplasanız yirmi kişi. Evet. Bu havada normal değil mi Akbar'ım bu kadar kişi? Evet, bakalım ada meydanı. Evet, boş buralar tabii ki. Nerede Akbar'ım? Abi bin dolar ister ya. Merhabalar. İyi Akbar'ım, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyorum. Ne var ne yok?
İyiyiz. Takipçiyiz.
Ee, öyle mi? Eksik olmayın Akbar'ım. Sağ olun.
Oldu canım benim. Sağ ol. Uğrarım.
Hayırlı yazlar olsun Armenak Akbar'ım.
Teşekkür ederim. Sana da çok.
Saygılar. Görüşürüz Akbar'ım. Evet. Pariorer sizi Akbar'ım. Pariorer. Evet, gördüğünüz gibi şöyle Alsancak Caddesi. Kimsecikler yok. Seçim çalışmaları var. Belediye seçimi üç. Pazar günü seçim var. Yani e, dört beş gün sonra seçim. Evet, her yerde olduğu gibi adalarda da pankartlar. Evet.
Adalar seferimiz hareket etmiştir. Lütfen acele etmeyiniz. Adalar seferimiz hareket etmiştir.
Amcamla. İyi günler abi. İyi günler.
Lütfen acele etmeyiniz.
Evet, ada ufak ufak. Evet, seçim.
Evet. Bahar Pastanesi kapalı. Evet, çim biçen arkadaşlar, herkes görevde. Evet, dediğim gibi seçim seçim zamanı. Herkes, evet. Bugün biz de DEM Parti Adalar kazanacak Kristin Selekman ve Mehmet Galip Adaş Ataş arkadaşımıza bir tanışmaya, çekim yapmaya geldik. Onlara başarılar diliyoruz. Birazdan telefon açıp nerede olduklarını öğrenip buluşacağız. Herkese başarılar diliyoruz. Evet, böyle. Evet, adada yirmi altı Mart iki bin yirmi dört normal tenha olması gereken durumda ada. Evet, dediğim gibi güneş harika ısıtıyor. Görüşmek dileğiyle.
Yani ben, ben bunu hiç doğru bulmuyorum. Yani ben üzülüyorum mesela bu konuyla ilgili. Bu insanlar yıllardır orada yaşıyor. Sen ne yapıyorsun?
İşte oradaki demografik yapıyı değiştirmek amaçlı. Oradaki
Taşıma yapacak.
Her sene iki üç defa mahkeme verdi ki dünyanın parasını sen mecbur ödemiyorsun. Sen onu da dünyanın parasını ödemiyorsun.
Ecri misili diyorsun değil mi?
Tabii. Yok yok, avukat parasını kendi kendi mahkemeye vermiyorsun.
E, avukat parasını da sen ödüyorsun.
Avukat parası
Kaç sene kira gibi şey
Aynen öyle. Tabii, aynı.
Bu sene de bir hapis cezası
Var var, aynı aynı.
Doğru
doğru doğru.
Kendi aleminde mahkemeye vermiş.
Doğru. Herkese, herkese.
Şey, savcı parası dokuz bin.
E şimdi bu gece ben de ben de Yemin ederim dünyanın parası bizi orada masraf etti.
Bir de orman yani sen benim yerimi işgal etmişsin. Ağaç ekecekti mesela sen Üç bin de ağaç
Ya boş yerde yani.
DEM Partisi Kristin Selekman Kınalıada'da halkla sohbetler yapıyor. Yakından ilgileniyor.
Sonra da diyecek ki size hani para verecek, çıkartacak ama kendisi mesela oradan acayip bir rant elde edecek. Ne yapacak? Oraya bir işte konaklamalı turizm tesisi adı altında.
Tabii benim, benim zaten en büyük korkum o.
Yassıada.
Benim en büyük korkum Orayı yıkacak ve e, kendince TOKİ evleri sokacak.
Yassıada olacak.
Ev TOKİ evlerini buraya adaya sokacak.
Kardeşlik, eşit temsiliyet bizde var arkadaşlar.
Kavga olmadan diğer insan
Merhabalar, nasılsınız?
Bütün, bütün azınlıkları koruyan tek partiyiz.
Aynen. Yani
O yüzden bizde eşit temsiliyet var. Bir kadın bir erkek. O yüzden o yüzden biz tam Adana'da mozaiği tam bize uygundur. Tam bize göredir. Biz de çok bilgi, çok ciddi bir yapıya sahibiz. O yüzden hep beraber
Merhaba hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah
Yolumuz açık olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Tabii tabii tabii.
Sağ olun.
Serçava, serçava, serçava.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi bak, kirli eller medeniyetin aynasıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Teşekkür ederim. Biz de sizin bu şekilde kirli elbiseyi biz de giydik. Biz de bu kirli ayakkabıyı giydik. O yüzden aynı halkız yani, biz beraberiz.
Hocam Biz de alışamadık.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Bizim Bingöl Kârel köyleri vardı. Ana tarafı oradaki
Başarı, başarı hepimizin olacak.
Dersim'de.
Branda'nın arkasında.
Dersim'de.
Oldu. Çünkü teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar. Görüşürüz abi. Hadi. Merhaba. Merhaba. Başı. Başı. Hadi yardımcı ben hamış kaldı inşallah.
İnşallah inşallah. Merhaba, sağ ol. Allah razı olsun.
Evacı eş, evacı eş başkanı Efserok Ameya. Kristin Serekman, Evciye Beli adıya.
İnşallah daha devamlı takip.
İnşallah. İnşallah. De hatırı ve kabaş bineri. Benim haşiye
Serçayını. Emanet edin.
Evet. Eş başkanlarımız Kınalıada'da ev ziyaretlerine halkla iç içe temas kurmaya devam ediyorlar. Mehmet ve Kristin başkan, eş başkanlarımız, yukarı doğru çıkıyoruz. Birazdan görüşürüz.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler abi.
Daha iyi oldu.
Elhamdülillah ya Rabbi.
Vira gerek on dasama on bixebitin ha.
Em dam bixebitin yani.
Gerek on vira hatın biji adalar ve boyu mezar önemli.
Ya ev xwe tu nebêjî em yani.
Ya işte ev boyu
altı bin yıldır biz aynı davayız.
Eyvallah.
Başım gözüm üstüne. Teşekkür ediyorum. Davamız mübarek olsun.
Ne hatırı var. Görüşürüz abi.
Hiç problem değil, hiç problem değil.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkürler abi.
Sağ olun.
Bize tanışalım. Evet, dedim bize tanışsak iyi olur. Kısmet tanışmamız nasip oldu böyle. Valla desteklerinizi bekliyoruz. Biliyorsunuz artık biz de değişim diyoruz ki adalar ancak biz değiştirebiliriz. Çünkü biz çok kimlikli, çok dilli bir belediyeciliği hayal ediyoruz ve bütün azınlıkları kapsayacak bir belediyecilik hayal ediyoruz. O yüzden de biz ancak beraber yapabiliriz. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Memnun edin.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Meyve satanlar gelmiyor buraya.
İşte bu kadar.
Kolay gelsin. Sağ olasın. Görüşürüz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
De var. İşte bu var. Hepsi bu kadar mı?
Hafta sonu açıldı inşallah. Neyse Mart'ın sonundayız inşallah biter. İyi misin? Nasılsın?
Selam. Ee, güneşi gördün. Uzun süre sonra güneşleniyorsun.
Evet,
Hakkındır.
Ama yakışıklı köpekmiş zamanında.
Yakında senden güneş vergisi alırlarsa şaşma. Güneşlenme vergisi. Oksijen alma vergisi. <laughs>
O kesin olacak.
Hiç şansın yok.
Siz yaz kış mı yatışıyorsunuz yoksa? Ha, çok iyi.
Merhaba.
Ben de biz de yaz kış Heybeliada'dayız.
Evet.
kırk senede beri adalıyız.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederiz.
Vallahi biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Artık değişim zamanı diyoruz adalar.
Adalarda değişim rüzgarı estirir.
Biz, bizde, bizde bir kadın bir erkek eşit temsiliyet var.
Eşit temsiliyet.
Tam da aslında biz adalara tam adanın mozaiğe uygunuz aslında.
Filistin eş başkanımız.
Bütün azınlıkları kendi çatısının altında barındıran tek partiyiz.
Evet.
O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Adalarda daha yeşil, daha güzel bir ada yapmak için var gücümüzle çalışacağız.
Evet, daha temiz
Halkçı bir
Merhaba, kolay gelsin.
Temiz kesinlikle daha temiz.
belediyecilik olacak. En azından rantların önünü keseceğiz. Şu kesinlikle şu sahildeki kıyılardaki tamamen rantçıların önünü keseceğiz.
Evet.
Bizim plan programımızda var zaten, yazıyor.
Onu okudum ben.
Evet, o yüzden desteklerinizi bekliyoruz.
Okudunuz mu?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kusura bakmayın,
Çok
Kolay
rahatsız ettim.
teşekkürler.
gelsin.
İyi günler.
Sağ olasın.
İyi günler diliyorum.
Sağ olasın. Görüşürüz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, kolay gelsin.
Evet, evet, merhabalar. Şimdi geçenlerde yine, yine, yine uğrayalım, konuşalım.
Her zaman uğrarız.
Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Uğraşıyoruz.
Adaları değiştiriyor muyuz artık? Değişim zamanı diyor muyuz?
Yani
Yani artık bir belediye bir değişim dememiz gerekiyor mu?
Belediyede bir değişim şart değil miyiz artık? Artık on beş yıldır.
belediye komple değişmesi lazım.
Heh, aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü e, on beş yıldır, yani üç dönemdir e, C H P yönetiyor.
Hep aynı, hep aynı.
Son beş yıldır C H P dedi ki ya ana kent hiçbir zaman bize bağlı olmadığı için biz yapamıyoruz, edemiyoruz dediler. Son beş yılımızı giden on yılımızı arattı mı? Arattı değil mi arkadaşlar?
Tabii canım, aynen öyle.
Ve ana kent kimdeydi? C H P'deydi. O yüzden o, o, o yüzden şimdi partiler ilkelerle yönetilir, kişiler üzerine değil.
Yine bir gelişme yok, yine bir gelişme yok. Aynen öyle.
Her gelen diyor ki bana bir beş sene daha şans ver diyorlar. Ama gelen bir beş sene adadan gidiyor.
beş senede yapamıyor.
O yüzden biz artık valla bundan sonra bir beş sene hibe edecek zamanımız kalmadı. Değişim zamanı diyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Aynen, onlarla da ben zaten konuşuyorum. Hep beraber bu değişimi yapalım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hep beraber bir resim de.
Ha şöyle. O zaman şöyle.
Evet, Kınalıada'da saat ilerliyor. Martılar, kediler. Kınalıada'da evet, manzara böyle.
Kolay gelsin. DEM Parti, Mehmet Galip Ataşver. Ne var ne yok?
Hangi parti?
DEM Parti.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Vallahi diyoruz ki alalım değiştirelim.
Hayırlısı.
Değişim zamanı geldi diyoruz.
Nasılsın abi?
Sağ ol, sen nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ ol abi, iyi. Eksik olma.
Allah iyilik versin, hoş geldiniz.
Yani ya abi
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
biz şimdi ben kırk senedir Heybeli'deyim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben kiminle konuşuyorsam diyor evet diyor. Gerçekten diyor değişim zamanı diyor. Değiştirmemiz lazım diyor. Ama nedense sandığa gittiğimiz zaman bir türlü bu değişimi gerçekleştiremiyoruz.
Evet, evet.
Evet. Bunu bu, bu, bu sandığa gittiğim zaman gel bütün Hep birlikte
Neden oluyor öyle? Neden acaba?
Kimse bilmiyor ki.
bunun değişimi sağlamamız lazım.
Evet, kimse bil, kimse de bilmiyor neden olduğunu.
Çok bir şey değil yani. O sandığın arkasına geçsen acaba şu geçen on beş yılı unutuyor muyuz? Ne yapıyoruz bilmiyorum ama <laughs> güne diyoruz, yola devam diyoruz herhalde.
Herhalde unutuyoruz ki.
Onun için orada unutmamamız lazım.
Ee, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Zamanınızı almayayım. Çok sağ olasın. Kolay gelsin.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Çok sağ olasın.
Hayırlı müşteriler.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. İyi günler. İyi günler efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler. Teşekkür ederim.
Muhterem bir amcamız vardı o.
Babam babam.
Babanız mı?
<laughs> İyi sağ ol.
İyi mi maşallah.
Evde he.
Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Çok güzel bir insandı. Miran Usta vardı, klimalarını yapardı.
He.
Ben onunla geliyordum bazen.
Yapma ya.
Evet.
Ne yapıyor Miran abi?
Miran abi aa, Fransa'ya gidiyor geliyor, şey yapıyor.
Ama yine devam değil mi?
Ee, çok düşürdü vitesi. yetmiş beş yaşında oldu.
Düşürdü ama biz telefon açtığında gelir bize.
Yani adam alıyor falan yapıyor.
Ha. <laughs> Oldu hadi güle güle.
Saygılar abi, görüşürüz. Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
Artık, artık deneyenler yeter diyoruz.
Öyle. Hayırlısı olsun diyorum ya.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Merhaba, merhaba.
Kolay gelsin.
Merhabalar, hayırlı işler olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Peki. Kolay gelsin.
Çok kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güle güle, yolunuz açık olsun
Teşekkürler. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun. Size de
diyorum.
Sağ olun.
Emeğiniz karşılığını bulsun.
bol kazanç, hayırlı müşteriler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çabalıyoruz biz de çünkü tek
Sağ olun.
Vallahi birlik, birlikte bir şeyler yapabilirsek yaparız.
temennimiz ada daha güzel olsun, daha temiz olsun. Biz de adalıyız,
Kimse tek başına bir şey yapamaz.
Yok yok.
Heybeliadalıyız.
İnşallah.
Biliyorsunuz.
Evet.
Hani aynı sorunlar bizim de sorunumuz.
Tabii ki, tabii ki.
Daha temiz yollarda yürümek, daha çevre düzeni, daha çöp yığınlarının oluşmaması.
Aslında olması gerekenler olmalı. Öyle değil mi?
Eksik olan tek bir şey var, sorgulama sistemi. Başka hiçbir şey yok.
Aynen, aynen, aynen.
Onu yapabilirsek gerisi boş bence.
Var, aynen.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Sorgulama sistemi.
Aynen.
Bir de küçücük ada yani burayı temiz tutmak çok mümkün aslında.
Tabii yani bu diyorum ya, e, idealist bir şeydir.
Evet.
Ateşten bir gömlekle elini taşın altına koyacaksın ve
Evet, aynen. O kadar basit.
Evet, kesinlikle.
yapacaksın yani nesilden nesile aktarılacak her şey.
Çok inanıyorum.
Sadece biz yaşamıyoruz, çocuklarımız
Peki, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi
Sağ olun.
yaşıyor.
bakın.
Tabii.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Hayırlı sezonlar olsun. İyi sezonlar.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Teşekkürler.
Otantik güzel bir yermiş ya burası.
Değil mi?
Evet.
Güzel değil mi dekorasyon?
Yanında kasap.
Hiç dikkatimi çekmedi.
Yanında kasap da var. O da
Avizeyi çektin
Ben
oyuna gidiyor.
mi?
YouTuber'ım, bir gün geleyim bir şey yapalım, çekeyim.
Tamam.
Mayıs'ta güzel bir yaz hazırlık.
Bekleriz.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Avize çok güzel.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı sezonlar.
Desteklerinizi bekliyoruz amca. İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
Zaten bak Heribi de çalıyor.
Evet.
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 O, o yüzden em Heribi de bura. Biz burada birlik, birlikte yaşayacağız.
İnşallah inşallah.
Bize bütün azınlıkların aynı çatısının altına toplayan bir partiyiz. O, o yüzden birlikte güçlüyüz. Birlikte var olacağız. Birlikte bazı şeyler düzelteceğiz.
Aynen öyle.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi günler, kolay gelsin.
Her düşman şey o hakula bişnak. Ve ve kadibis ya. Evet, tamam. Tamam. Yani en yakın işte Dem DEM Parti'de çay ke demli dixun, bileta kadı verin diçe.
Aynen.
Tamam. Ne kadar ver.
Burada mı kullanıyorsunuz oyları?
Merhabalar, kolay gelsin.
Kars'ta abla.
Kars'taymış. Nerede?
Kars.
Gidiyor musunuz?
Gideceğiz.
E, müracaat ettiniz mi partiye?
Sıkıntı yok, biz gideriz.
Peki, nasıl isterseniz. Kolaylık sağlayabiliyoruz çünkü.
Sizin oyunuz çok önemli bizim için.
Etrafınızda da varsa gitmek isteyen gidemeyen e, müracaat edebilirsiniz.
O, o yüzden artık değil olmasın zaten.
Çok ihtiyacımız var. Nerede kullanacağız? Nerede kullanacağız? Kars'ta. Kars'ta da ihtiyaç var. Her yerde var.
Alın kardeşim. Yiyeceğinizi de alın, yiyeceğinizi de alın. Sokakta bunu girişi gitsin bana diyor. Başka türlü babası başka türlü dağıtmıyor. Kesinlikle. Peki hayırlı işler, kolay gelsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Gel, gel eyvallah.
İyi çalışmalar.
Hatırı var.
Size de.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun. DEM Parti. Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Zari serçava. Çan durumda başı. Hem esenlerinde başı ne olsan ne başı. Öyle kalacak.
Magnet dediğinizde fazla var mı? Magnetlerden fazla var mı?
Var var.
Yok.
Yok, ziyaretçi olarak.
Belki de
İyi, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ama onun dışında da şöyle ki e, daha e, yaza kadar, Temmuz'a kadar Marmara'da iş edebilirsiniz. Heybeliada'da, ondan önce on yedi sene Büyükada Hayri Özen'de çalıştım. Ve Beyaz Eşya Bayisi'nde.
Kuzenime çok benziyorsunuz ya. Teyzemin kızına şu an sanki kuzenimle konuşuyor gibi.
O, o yüzden değil mi?
Evet, ben de on yedi yıl Büyükada'ya gittim geldim. İnşallah, inşallah her şeyin hayırlısı olsun istiyoruz. Bakalım. Adalar için, adalar için de artık biraz...
Değişim şart yani.
Yani. Öyle gözüküyor.
Nedir adalardaki eksiklerimiz?
Eksiklerimizi de biliyoruz.
Bir şey diyemem daha. Şimdi bir şey diyemeyiz.
Ama yani yıllardır adada yaşıyorsunuz. Adaların eksiklerini söylemeniz lazım. Değil mi?
Biz biliyoruz mesela, sizden de hani bekliyoruz.
Evet.
Projeler var, sizden de bir dinleyelim bir eksiklik en başta. Temel eksiklik olarak ne gördünüz? Mesela.
Ne diyelim yani, adadan dışarıdan ustalar çok geliyor mesela. Bir takip yok.
Evet.
Kafasına geliyor.
Yeni olan arkadaşlar mutlaka o videoya baksın. O kağıtlara da
Hiçbirisini etmem mesela. Ben elli yedi sene adalıyım. Kaç, kaç tane belediye başkanı gördüm. Birisine ben bilmem bir tane eksik gördüm.
Ama dememiz gerekmiyor mu?
İşime gelmiyor.
Tek bir hafta.
Belediye başkanı size geliyor.
Adam büyük altı olmuş.
Başka bir şey tanımaz. Eksik eksik.
Arkadaşlar kim olursa olsun. Ada için eğer hizmet gelmiyorsa, eğer, eğer Eğer, eğer bizler için bir şey yap inşallah.
Sizin elinizde her şey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değiştirmek istiyorsanız bir mikroba ihtiyaç.
Tamam. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Geliyorsun.
Biz Didim'den.
Ha Didim'den gel. Ha Didim, Didim biz çok iyi Didim'de.
Hı hı. Evet.
Evet evet.
İyiyiz, iyiyiz.
İyi. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyisiniz. Valla ben geldim baktım ofis falan. Gerçi burası da ufak bir yermiş artık. Çok büyüdü de büyüdüm de.
Evet evet evet. Evet.
Bulamadım. Gelip ziyaret edecektim sizi.
Bizim yerimiz Büyükada'da, ofis Büyükada'da, bütün partilerin.
Valla ben buranın yabancısıyım yani.
Evet.
Evet,
Adada birden
Yazın
evet.
kesilmiyor.
özellikle bir adı.
Bir bölümde kesiliyor, bir bölümde
Heybeliada olması.
Ad- Adalı arkadaşlarımız
Valla
Heybeliada.
zaten.
adalılar artık e, yaz kış özellikle oturanlar adanın durumunu, ortada durumlarını biliyorlar. O yüzden adayı hep beraber değişme zamanı diyoruz. Biz bir günde adayı değiştirebiliyoruz. otuz bir Mart'ta sandığa gittiğimiz gün, o, o günde bütün efendi sizlersiniz. Hiçbir belediye başkanı, hiçbir milletvekili, hiçbir cumhurbaşkanı sizden daha üstün, sizden daha üstün değildir.
Bizim de temennimiz temiz bir yerde yaşamak.
Sizin vermiş olduğunuz bir oyla sizin ve sizin paralarınızla şatafatlı bir hayat yaşıyorlar. O yüzden efendi sizlersiniz aslında. O gün cevabını siz vereceksiniz. Beğenmediğiniz kişiyi değiştireceksiniz.
Değiştirecek.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Beğenmezseniz onu...
Olacak.
Evet.
Vallahi bizde hayatımız değişmiyor ki değişim olsun.
Biz, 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 biz hiçbir şey yapamayız. Hayatın değişebilmesi için şu önceki başında başımızdakileri değiştirmemiz lazım.
Aynen, herkesin değişmesi lazım.
Değil mi?
Evet, nokta.
Toptan gençlere yol vermeler lazım, gençlere de yol vermeleri lazım.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden o zaman hep beraber değiştireceğiz.
Herkes götür babam götür, götür babam götür.
Aynen öyle.
Kimse kimse halkı düşünen yok.
Yerleşti artık o.
Herkes kendi cebini düşünüyor.
Aynen öyle. on beş yirmi senedir adaların hali böyledir. Hiç değişen yok.
Aynen öyle. İşte o yüzden diyoruz ki artık adaları değiştirelim.
O gelecek bunu gelecek.
Çünkü kim olursa olsun seçimler belediye başkan adayı olduğu gün, ada adayından adaylığa geçtiği gün diyor ki ben adalıyım. Bu algıyı kırmamız lazım. Biz bütün bak burada yer
Evet, Kınalı'da
Her hafta geliyorum, evet.
her hafta mı?
Her hafta salı günü geliyorum.
Bu dostlarımızı doyuruyorsun.
Ya, evet, ne yapalım?
Allah razı olsun. Böyle bunları nereden alıyorsun usta?
Bizim bizim pasajda Doğan kasabımız var.
Nevaleyi?
Yarısı sevap ondan, yarısı benden. Ondan sonra Kurtuluş.
Ha, Kurtuluş'taki kasapta.
Tepeüstü pasajında ben antikacı Artin Bakırcı, Murat Bakırcı. Tepeüstü pasajı numara yirmi. Orada işte ikametgah ediyoruz.
Çok sevap iş yapıyorsun. Evet.
Yanımda kasap var. Doğan kasap.
Kışın da geliyor musun? Yaz kış.
Vallahi yaz kışta mümkün mertebe gelmeye çalışıyorum. Geliyorum.
Kendinizi bekliyoruz.
Duruyor. Çok güzel lakırdı oldu.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Estağfurullah. Kalkma kalkma. Merhabalar.
Merhaba.
Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı hep beraber yapalım. Bir, birlikte hayırlı oldu.
Tamam, bir tanesi yeter.
Evet, sağ olun.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
sağ olun.
İyi günler.
Merhabalar, nasılsınız? DEM Parti Belediye Başkanı adayım. Adalar.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Evet, herkes uğruyor.
Herkes son günler ya. Herkes uğruyor. Evet. Peki, teşekkür ederim.
İyi günler,
İyi günler, teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. DEM Parti'den geliyoruz. DEM Parti Belediye Başkanı adayı. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş kim oynuyorsunuz?
Evet.
İyi. Kimi yeniyor?
Daha yeni başladık.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Sağ olun.
Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Des, des, desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Buyurun amca. Merhabalar. Nasılsınız?
Ya.
Merhabalar.
Allah hayırlı etsin.
Tek olarak.
İnşallah bu seçim bitsin de biz rahat edelim.
Az kaldı, az kaldı. Bitiyor, bitiyor. Bitiyor. Şurada bir hafta.
Bir hafta da kalmadı ya. Beş gün kaldı.
Bitiriyoruz hayırlısıyla. Dört gün beş gün kaldı.
Hayırlısına
Olur abi. Peki kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ olasın. Ya Metin'i nasıl tanımıyorsun?
Yok, seni niye beni tanımıyor?
Kuruş haberde değil mi?
Evet, evet, evet. Bildirdik. Buyurun gelin tabii ki.
İmamoğlu
Hatta daha kalabalık da olabilir.
Şarkı çıkartmış.
Siz öyle bir
yayınladılar. Ha, ha, ne yanmaya. Ha. Demek hatta vur hatına. Hoca reyti avdı ben yavan.
Torba beynen belli.
Başkanlar.